Bugün de sizlerin karşısında güzel bir tarifle, un kurabiyesi tarifiyle karşı karşıyayız. Çayın yanında böyle güzel ağzınızda eriyen bir un kurabiyesi olacak. Hemen malzemelerimiz: nişastamız, pudra şekerimiz, sıvı yağımız, unumuz ve yine içinde iki yüz elli gramlık tereyağımız var. Şimdi önce sıvı yağımızı ilave edelim. Hemen pudra şekerimizi ve nişastamızı verelim ve bunları bir iyice yoğuralım un girmeden önce. Evet, bunları bir yoğuralım bakalım beraber. Arkadaşlar hiçbir şeyden yapmaktan çekinmeyin. Yok ben bekarım, yok şöyleyim, hiç anlamam. Herkes başarabilir, yapabilir. Şu an çok kolay tarifler var. Bakın şimdi ben birazdan çok leziz bir un kurabiyesi yapmış olacağım. Beraber yapacağız, göreceğiz. Evet, unumuzu da yavaş yavaş üst su burada bardağı unumuzu yavaş yavaş yedire yedire veriyoruz. Unumuzu birden vermiyoruz. Onu yağımız ve sıvı yağımız kabul ettikçe, evet, kıvamı gayet güzel. Dediğim gibi herkes yapabilir. Böyle kurabiyedir, kektir, bunları yapmaktan asla ve asla çekinmeyin. Bekar evlerinde ben de çok yıllarca kaldım böyle. Ya çayın yanında bir şey yapalım edelim. Genelde hazırcılık oluyor ama böyle hazır bir şey yapmak. Tabii işin bulaşık boyutu da vardı o zamanlar. Ama şimdi artık her yerde bulaşık makinesi imkanı da var. Evet, kurabiyelerimizi güzelce yoğurduk, şekil verdik ve şimdi tepsiye dizdik. Birazdan pişirme aşamasına geçilecek. Çok basit dediğim gibi un, sıvı yağ, tereyağımız, pudra şekerimiz ve nişastamızla beraber kurabiyemiz hazır. Afiyetle yenecek pişirmeden sonra. Bakalım sonuç nasıl olacak, bekleyelim, beraber görelim. Ve arkadaşlar nihayet kurabiyemiz oldu. Fırınımızda bitti. Yarım saat yaklaşık yüz seksen derecede pişti. Ve artık tadımı hazır. Çayla beraber afiyet olsun. Bizi takip etmeye devam edin. Like'lar, abonelikler hepsi yağsın gelsin. Tekrar tekrar afiyet olsun. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.